Biz çok şaşırdık bu mağlubiyete, özellikle oyuna da. Hollanda'da peki basın neler diyor? Yani AZ Alkmaar tarafının düşünceleri neler bu maçın ardından? Onu da Fatih Özyar'la birlikte konuşacağız. A Spor muhabiri Fatih Özyar bizimle birlikte. Fatih abi, biz şaşkınız, üzgünüz bir yandan da bir Türk takımının tabii ki böyle ağır bir yenilgi aldığı için. Fenerbahçe ile yüzümüz gülmüştü. Galatasaray'dan aynısını bekliyorduk. Olmadı. Hollanda'dakiler neler düşünüyor, nasıl değerlendirdiler, nasıl yorumladılar bu maçı ve Galatasaray'ın performansını?
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diyorum Koray. Sizin de söylediğiniz gibi aslında sadece sizler değil, bizler, bizim gibi herkes çok şaşkın. Şimdi yaklaşık Koray, önce şunu belirtmek istiyorum. Ben 40 yıldır Hollanda'da ikamet etmekteyim. Hollanda futbolunu da çok yakından takip ediyorum. Hiçbir zaman, hiçbir noktada AZ Alkmaar'la Galatasaray karşılaşmasında favori AZ'dir diye ben burada hiç kimseden duymadım. Zaten UEFA Avrupa Ligi karşılaşmalarında geride bırakmış olduğumuz bu süreç içerisinde tabii ki biliyorsunuz 36 takım yer almıştı. Özellikle UEFA Avrupa Ligi'nin lig formatının ilk bölümünde ve orada 3 temsilcimiz vardı. Ve bu 3 temsilcimiz de Hollanda takımlarından hem Twente hem Ajax hem de AZ Alkmaar'la karşı karşıya gelmişti. Şimdi buradaki kamuoyunda ve spor kamuoyuna bakıldığında bütün 3 temsilcimizin buradaki 3 karşılaşmasında hep favori olarak Türk takımlarını gösterdiler. Ama sonuca bakıldığında büyük hayal kırıklığıyla bizler ayrıldık. Onlar gülen taraf oldu. Dünkü karşılaşmada aynı böyleydi. Ki Hollanda basınında yazılıp çizilenlere bakıldığında karşılaşma öncesinde yıldız isimlerin Galatasaray'da yer aldığını, yıldız bir takımın, önemli bir takımın Hollanda'ya geldiğini ve tekrar AZ Alkmaar'ın rakibi olduğunu yazıp çiziyordu ve favori olarak da Galatasaray'ı gösteriyordu. Peki 4-1'lik skor hiç kimse tahmin ediyor muydu? Hayır, hiç kimseyi de tahmin etmiyordu. İşte yine bir AZ büyük bir başarıya imza atmış. Acaba AZ'nin başarısı mı yoksa Galatasaray'ın kötü futbolu mu? İşte bunlar yazılıp çiziliyor. Peki Hollanda basınında neler yazılıyor, neler çiziliyor? Şimdi ben böyle birkaç tane gazetenin ve haber sitesinin çıktılarını aldım. Tabii ki bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Önce bunu belirtmek istiyorum. Galibiyet Hollanda'yı da şaşırmış durumda. Koray. Hollanda da şaşırdı çünkü Hollanda 4-1'lik bir galibiyeti AZ Alkmaar'ın Galatasaray karşısında bunu beklemiyordu. Hollanda'nın haber sitelerinden Nu.nl sitesi konuyu manşete taşıdı ve AZ Alkmaar Avrupa'ya yine muhteşem bir akşam yaşattı. Galatasaray'a da öfke gördük başlığını kullandı. Neden öfke gördü? Çünkü burada bir anlamda hem Galatasaraylıların ve Galatasaray taraftarının hem de Galatasaray'ın sergilemiş olduğu futbolun büyük bir hayal kırıklığı yarattığını ön plana taşıdı. Tabii ki sadece o değil Koray. İkinci bir ülkenin en yüksek tirajlı gazetelerinden bir tanesi. De Telegraaf gazetesinin çıktısı şu anda elimde. Rahatsız edici. AZ Avrupa Ligi'nde Galatasaray'a futbol dersi verdi. Çok önemli bu. Bu haberin içerisindeki yapılan yorumlara da bakıldığında Galatasaray'ın sergilemiş olduğu futbol büyük hayal kırıklığı yarattı.
Fatih abi. Fatih abi araya giriyorum. Çok önemli bir ifade söyledin, altını çizdin.
Evet.
Futbol dersi verdi yorumu mu yapılıyor?
Evet. Şimdi Koray, şimdi Galatasaray'ın toplam futbolcularının yıldız futbolcularından oluşan bir Galatasaray var ve maliyetlerine bakıldığında ve şu anda arkamda görmüş olduğunuz AZ Alkmaar kulübünün altyapısından akademik bir kulüp olarak biz bunu niteleyebiliriz Koray. Niye bunu söylüyorum? Çünkü AZ Alkmaar'ı Türkiye'de herhangi bir takımla karşılaştırdığımızda Trabzonspor hariç Anadolu takımlarından bir tanesi olarak bunu görebilirsiniz. Galatasaray karşısında 4-1'lik skor alması evet futbol dersi verdi Galatasaray şeklinde yorumlanıyor burada. Elimde bir başka bir çıktı var Koray. Sadece o değil. Hollanda NH News haber sitesi AZ Alkmaar Galatasaray'ı dağıttı. Tutku, bağlılık ve seviyenin yani turun tadını çıkartıyoruz başlığını attılar. Kısacası bir anlamda hem Türk futboluyla hem Galatasaray'la bir anlamca ciddiye almamak şeklinde farklı, farklı bir terim kullanmak istemiyorum aslında Koray. Ama burada hiç kimse Galatasaray'ın bu şekilde burada mağlup olmasını beklemiyordu. Tabii ki Koray sadece onlar değil. Elimde o Alkmaar kentinin yerel gazetesi olan Alkmaar Dagblad'ın bir çıktısı var elimde. AZ artık Galatasaray için çok güçlü. Galatasaray AZ'in karşısında bir hiç başlığını kullandı. Bu da çok önemli. Böyle bakıldığında tabii ki neler yazılıp neler çiziliyor diye sordum bana Koray. Elimde bir başka çıktı var. Kuzey Hollanda bölgesinde yayın yapan Noord-Hollands Dagblad gazetesi. Demir gibi AZ Alkmaar'da Galatasaray'a büyük darbe vurdu başlığını kullandı. Yorumlara da yine bakıldığında Galatasaray'ın sergilemiş olduğu futbol burada büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Tabi sadece o değil, elimde bir çıktı var, onu bulmaya çalışıyorum Koray. O da çok önemli. Evet şu anda o elimde. Müsaade ederseniz böyle.
Tabii tabii.
Çok çıktı var çünkü elimde. Çok şey diyordum.
Siz rahat.
Şimdi bak Koray, bu çok önemli. Futbol Premier Nele? Galatasaray'ın büyük yıldızları AZ'yi etkilemedi. Hepsi bireysel futbol oynadı.
Anlatmak istediğim, Hollanda basınında dün akşam oynanan AZ Alkmaar Galatasaray karşılaşmasına Hollanda hem yazılı hem görsel basını çok geniş yer verdi Koray. Diğer taraftan ülkedeki televizyonlarda yapılan yorumlara da bakıldığında büyük yıldızların Türk futboluna fazla etki etmediğini dün akşam burada Hollanda'da oynanan AZ Alkmaar Galatasaray karşılaşmasında net bir şekilde görüldü. Neden bu yıldızlar Türk futboluna farklı önemli katkı yapmıyor sorusu gündemde. Çok tartışılıyor. Tartışılmaya da devam edecek. Sorunuz yoksa bulunmuş olduğumuz ülke Hollanda'dan sözü şimdi size bırakalım Koray.
Fatih Özyar, çok teşekkür ediyoruz. Detaylı bir şekilde aktardınız. Hatta yani şöyle söyleyebiliriz. Fatih Özyar'ın yaptığı bu bağlantıyı, programımızın bu kesitini rövanş maçı öncesi Okan Buruk video haline Galatasaray Spor Kulübü getirsin. Oyunculara bir kez daha izlesin. Hollanda basınının nasıl dalga geçercesine attığı başlıklar eminim rövanş için motive edici bir unsur olacaktır. Çok teşekkürler Fatih Özyar. Turun tadını çıkartıyoruz başlığı var. İnşallah o moda girerler ama AZ Galatasaray'a fazla geldi başlıkları. Galatasaray'a hakikaten hafife alan ifadeler var. Yine yıldızlar bir işe yaramadı ifadeleri var.
Haksızlar mı?
Yani haksız değiller ama bu Galatasaray'ın gücü bu değil. Bunu inşallah rövanşta gösterecek. Yani Mourinho nasıl Anderlecht galibiyeti sonrası tecrübelerime dayanarak söylüyorum, bu tur ortada diyorsa o konuşma Galatasaray'a da ders olsun. Fenerbahçe için ayakları yere bastırıyorsa onların, Hollandalıların ayakları havadayken Galatasaray'da inşallah burada daha önce yapmış olduğu şeyler var. Tarihinde de aynısını başarır.